Bu Kur'an, insanlar için onunla korkup uyarılsınlar, ondan başka ilah olmadığını bilsinler ve akıl sahipleri düşünsünler diye bir tebliğdir. O kimseler ki Allah'la beraber başka bir ilah kılıyorlar. İleride bilecekler. Ölüm gelinceye kadar Rabbine köle ol. Allah emrinden bir ruhla, Cebrail'le melekleri, kölelerinden dilediklerinin üzerine kendisinden başka ilah olmadığını bilsinler, kendisinden korkup sakınsınlar diye uyarmak için gönderir. Gökleri ve arzı hak olarak yarattı. O, şirk koştukları şeylerden yücedir. Sizin ilahınız tek bir ilahtır. O kimseler ki ahirete inanmıyorlar. Onların kalpleri inkarcıdır ve onlar büyüklenmek isteyenlerdir. Muhakkak biz her bir ümmete Allah'a köle olun, tağutlardan, azgın yöneticilerden kaçının diye elçi gönderdik. Onlardan bir kısmına Allah hidayet verdi, bir kısmına da sapıklık hak oldu. Arzda gezip dolaşın, yalancıların akıbetinin ne olduğunu görün. Allah dedi ki, iki ilah edinmeyin. Muhakkak O tek bir ilahtır. Öyleyse sadece benden korkun. Göklerde ve arzda ne varsa O'nundur. Kalıcı, geçerli din O'na aittir. Allah'tan başkasından mı korkup sakınacaksınız? Allah ile beraber başka ilahlar edinme. Şayet edinirsen ayıplanmış ve yardımsız kalırsın. Senin Rabbin ancak kendisine köle olmanızı ve anne babaya güzel davranmanızı emretti. Şayet onlardan biri veya ikisi senin yanında yaşlılığa ulaşırsa onlara öf bile deme ve onları azarlama, onlara güzel söz söyle.
Bunlar senin Rabbinin sana vahyettiği hikmetli şeylerdir. Allah'la beraber başka ilahlar kılma. Şayet böyle yaparsan kötülenmiş ve kovulmuş olarak cehenneme atılırsın. De ki, hamd, övgü Allah'adır. O Allah ki bir çocuk edinmedi. Onun mülkte de şeriki, ortağı ve zillet, düşkünlük sebebiyle bir dostu, yardımcısı da yoktur. Onu büyükledikçe büyükle. O hakkı örtenler, benim kölelerimi benden başka dostlar edineceklerini mi sanıyorlar? Muhakkak biz, cehennemi hakkı örtenler için bir barınak olarak hazırladık. De ki, muhakkak ben sizin gibi bir beşerim. Bana sizin ilahınızın tek bir ilah olduğu vahyolunuyor. Her kim Rabbi ile kavuşmayı umuyorsa salih amel yapsın ve ibadetlerinde Rabbine bir kimseyi ortak koşmasın. Muhakkak Allah benim ve sizin Rabbinizdir. Ona köle olun. İşte doğru yol budur. İbrahim dedi ki, ey babam, şeytana köle olma. Muhakkak şeytan Rahman'a asi olmuştur. İbrahim dedi ki, ben sizden ve Allah'tan başka köle olduğunuz şeylerden ayrılıyorum ve Rabbimi çağırıyorum. Umulur ki Rabbimi çağırmakla şaki, mutsuz olmam. O zaman ki İbrahim, onlardan ve Allah'tan başka köle oldukları şeylerden ayrıldı, biz ona İshak'ı ve Yakub'u verdik ve her birini nebi kıldık. O Allah ki göklerin, arzın ve ikisi arasındakilerin Rabbidir. Ona köle olun ve ona ibadette sabırlı olun. Hiç ona benzer birisini biliyor musun? Göklerde ve arzda kim varsa hepsi muhakkak Rahman'a köle olarak gelecektir.
Göklerde, arzda, bu ikisinin arasında ve toprağın altında olanların tamamı O'na aittir. O Allah ki ondan başka ilah yoktur. En güzel isimler O'na aittir. Allah dedi ki, ben seni seçtim, sana vahyolunanı dinle. Muhakkak ben Allah'ım. Benden başka ilah yoktur. Bana köle ol ve beni anmak için namaz kıl. Muhakkak sizin ilahınız o Allah'tır ki, ondan başka ilah yoktur. O, ilmiyle her şeyi kuşatmıştır. Yoksa onlar, arzdan ilahlar edindiler de, o ilahlar mı ölüleri neşredecekler, diriltecekler? Şayet orada Allah'tan başka ilahlar olsaydı, gökler ve yer fesada uğrardı. O arşın Rabbi olan Allah, vasfettiğiniz şeylerden münezzehtir, yücedir. O Allah, yaptığı şeylerden sorulmaz. Onlar sorgulanırlar. Yoksa onlar, onun dışında ilahlar mı edindiler? De ki, delilinizi getirin. Şu Kur'an, benimle beraber olanların ve benden öncekilerin zikridir. Bilakis onların çoğu hakkı anlamazlar ve onlar haktan yüz çevirirler. Senden önce bir elçi göndermedik ki ona şöyle vahyetmiş olmayalım. Muhakkak benden başka ilah yoktur. Bana köle olun. Dediler ki, Rahman olan Allah çocuk edindi. O münezzehtir, yücedir. Bilakis onlar da ikram edilmiş kölelerdir. O ikram edilmiş köleler, sözde, amelde onun önüne geçemezler. Onlar onun emriyle hareket ederler. O Allah onların önlerindekini ve arkalarındakini bilir. Onlar Allah'ın razı oldukları müstesna şefaat edemezler. Onlar Allah korkusundan titrerler. Onlardan her kim ben Allah'ın dışında bir ilahım derse, böyle olanları cehennemle cezalandırırız. Zalimleri cezalandırmamız işte böyledir.
İbrahim dedi ki, o halde sizlere yararı ve zararı olmayan Allah'tan başkasına mı köle oluyorsunuz? Yuh size ve Allah'tan başka taptıklarınıza. Aklınızı kullanmayacak mısınız? Balık sahibi Yunus peygamber o zamanki kavmine kızarak gitti. Bizim ona güç yetiremeyeceğimizi zannetti. Karanlıkta balığın karnında nida etti. Senden başka ilah yoktur. Sen münezzehsin, yücesin. Muhakkak ben de zalimlerden oldum. Muhakkak şu sizin ümmetiniz tek bir ümmettir. Ben de sizin Rabbinizim. Bana köle olun.